Evet sayın seyirciler, controlhubx kanalına hoş geldiniz. Benim adım Kerem Sağlam. eFootball serisindeki videolarıma kaldığım yerden devam ediyorum. Fakat ben de artık <laughs> nerede kaldığımın farkında <laughs> değilim. Artık hatlar tamamen gitti. Hangi klasmandayım, ne yapıyorum bilmiyorum. Güncelleme geliyor, gidiyor. Bir şeyler oluyor. Size de tabii ki videolar nispeten geç geliyor. Ondan dolayı bende de artık hatlar gitti. Zannediyorum ki klasman altıdayım. Yeni güncelleme geldi. Yeni güncelleme ile birlikte klasman altıya düştüm. Oyun düşürdü beni. Şimdi tekrardan yükselmenin peşindeyim.
Well, hello and welcome one and all. It's a pleasure to have you with us. As you can see, we are all set.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
The game should be a truly entertaining one, whichever side of it you find yourself on.
altıncı klasmanda ilk maçım olması lazım.
We have a grand mass of noise and colour, and the juices are flowing.
Ben de dikkat etmedim. Direkt daldım maça valla. Artık ne oluyorsa <laughs> olsun deyip. Bakalım maçta ne olacak? Maça konsantre olalım. Nerede nasıl olduğuma değil de.
Really is quite a sight to behold this. It feels like a big game.
Artık
It looks like a big game.
ne olacak, nasıl olacak?
Mind you, they all do at this ground.
altıncı klasman maçıysa yani altıncı klasman maçı da ilk maçta falan genelde ben buralarda çok atak başlıyorum.
The action has already started.
Ezer geçerim, ilk yarıyı da bitirmem diyorum.
Some excellent tackling here, and that one a perfect example.
Rahat kolay bir maç olur. Tecrübeye sabit.
Well, that's surely a foul free kick.
Ne oldu? Hadi canım. Hadi canım. Orada faul var. Peki orada faul var.
Now there's a player with a silky pass and a steely tackle.
Kabul. Bir şey demiyorum. Hiçbir şey demiyorum.
Xabi Alonso.
Yeah, a midfielder renowned for his tremendous array of passes while offering his defense.
Dikkat. Dikkat.
He's having a go!
Ay. Pas atar diye bekledim ama
No, he's missed it.
I think it's a very fair effort, Peter, considering he didn't have much in the way of space to play with.
vurdu, başaramadı. Uzun topla doldurayım. Morata indir. Çok güzelsin. Rodrigo Morata ile al onu.
Gets his pass away. Marquinhos cuts out the pass.
Başaramadı.
Neymar. Neymar goes on a charge down the left.
Çıkar, çok güzel. Şu ana kadar bir tane gol bulmam lazımdı. Yakışmadı. Hem diyorum ilk yarıyı bitirtmem.
Nelson.
Hem de dakika sekiz daha gol yok.
Gundogan.
Adam atak da yapıyor üstelik.
Gundogan.
Hemen yana. Çok güzelsin.
Interesting ball. Played in by Rodrigo.
Açtın.
Brilliantly cut out. Now the counter.
Al. Ah be. Aklı gitti var ya, aklı gitti.
Strong running down that left flank. Now it's Guti.
Ruhunu çekti orada.
He is through here.
Vallahi bir an penaltı olur mu diye bekledim ama.
Well, that was well positioned and, and well pinched. They can't hurt with their backs to goal.
Kanada. Bir daha Kanada. Çek içeri, çok güzel, çok güzel.
Now it's Rodrigo. It's Rodrigo!
Buldun. Sektir be.
Oh, surely that deserved better.
Daha sert be.
Rodrigo has every Reason to be disappointed after being played in so well. The gaffer won't let him forget that.
Çok rezil bir çalım yedim Puyol. Vallahi Nelson'ı kapatması lazım.
He's found a way through.
Yoksa işler yaş derken.
He's got the shot away! Goal! Manchester United!
Ah! Bağıra bağıra gol geldi. Guti. Bağıra bağıra gol geldi vallahi.
Lacking for neither time nor space, it could scarcely have been more straightforward.
Well, the finish looked a guarantee once he was found all alone, and it's criminal defending.
Manchester United take the lead, one nil.
Galiba ilk yarıyı ben bitiremeden çıkacağım.
Yeah, this is also a chance to see what happens to their level of concentration from here.
Böyle <laughs> giderse.
And it's Messi, looking for options for movement.
Kapat. Çok güzelsin.
Puyol.
Riskli toplar. Riskli toplar kabul ediyorum.
And it's Gundogan. Oh, it's a promising build-up, this. Plenty of really nice passing.
Kaç hemen tık. Kanat boş ama zor top kapatır gibiydi.
Rodrigo.
Al onu be. Bir daha takıl ayağına bir şey yap.
Over to the left. Neymar. Well, that'll do under the circumstances.
Ah çıkarma. Kaç oğlum ya.
Another throw-in.
Ne salak bir taçtı o öyle. Güzel. Hemen oynayanına tık önüne.
Wilson.
Tık önüne. Kaçana.
Rodrigo.
Kaçamadı. At onu, çok güzel.
Well seen. Saw that coming.
Abi niye kimse bir gidemedi? Bir şey oldu orada.
It's clear to see that he is not at all happy with that.
İkisi de gidemedi ya. Tık tık.
Yeah, the idea was right. The delivery wasn't. They can revisit that further on.
Kanat. Kanada dönmem lazım. Nereydi?
And here's Morata. Gundogan.
Vur, vurdum. Ah be oğlum. Ah be oğlum.
Gundogan was alert to the possibilities, but in the end it's fruitless.
Vur artık be. Vur artık be. Kalenin içine mi gireceksin?
Guti. Now it's Mbappe. Guti. He's beaten the last man.
Kapatırsın onu. Nelson aldın. Çok güzelsin. İleri.
Now it's Diaz.
At arayı.
Delicate chip through.
Bu oyunda havadan ara pası güzel geçmiyor ya. Bir şekilde
That's really good energy, Peter.
Loose pass, and they could be in.
bir şekilde defans oyuncusu çok öne çıkıyor ve gol olur. Gol, gol.
Shot a goal!
Bitti o iş. Morata'ya orada o top geldiyse o iş biter.
Taken with style. They are right back in business.
Ama Diaz mıydı lan o? Yo, Morata'ydı lan.
That looks like a preconceived plan.
Morata attı.
Win the ball and then unleash.
Tertemiz Diaz atmış.
Galatasaray grab the equaliser, and we're all square.
Olsun, gol oldu, ona bakalım. Yani yani Diaz bile attıysa Morata neler yapardı?
Ah, look, Peter, I was on the fence before the ball.
Shooting chance!
Siz düşünün, bir tane de attı Diaz.
Goal!
Hayda!
Galatasaray! And the comeback is complete!
Hayda! Ne oluyor Diaz? Ne oluyor Diaz? Kendine gel Diaz.
And he's only too grateful to capitalise on the keeper's misfortune.
Tamam, şimdi maçı ele aldık. Şimdi bu iş bitti. Bu yarıda bitiriyorum bu iş.
Yeah, his instinct told him that the keeper would struggle to cope with that, so top marks for him following up.
Şov yaptık, bari şovumuz devam etsin.
I think um, It's really sharp play, it was well read, and he was a little quicker than everybody else.
Aldın onu, çok güzel. Hızlı oyna, hızlı oyna.
So we have a breakthrough.
Ah be oğlum, ver gitsin. Çok güzelsin Torreira.
Now how will things develop from here?
Tık.
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and, and no doubt will be looking to, to cause even more damage here.
Tık tık, kanat kanat. Çok güzel. Morata tehlikeli geliyor. Aslında Morata'yı görmüştüm. Olsun.
Uh, that's been intercepted.
Oradan da tehlike çıkabilirdi geçseydi.
Foul and a free kick in a very dangerous area.
Oo. Evet. Hiçbir şey çıkmayacak pozisyonda faul yaptı.
Marquinhos did incur the wrath of the referee and has earned himself a booking in the process. Oh, he's put a shade too much on that.
Bir şey demiyorum, hiçbir şey demiyorum. Konuşmak istemiyorum. Yanına.
De Bruyne.
Tık. Çok tek kalmış.
Rodrigo.
De Bruyne gidiyor. Vallahi yapacak bir şey yoktu.
Glitch with the rangefinder there, and evident annoyance.
Oradan Max olurdu. Abi.
Well, that's down to a simple miscalculation, no more, no less.
Ay, ne yapıyorsun Rodrigo? Rodrigo ne yapıyorsun?
Robertson, and it's Guti.
Yeah, this kind of bold running will always get you into areas of possibility.
Not the most accurate pass. Guti. Nice ball, and he's in here.
Çok tehlikeli.
There will be three minutes added time.
Ay. Vallahi hayati müdahaleydi. Dedim goldü ama. Dedim goldü ama oraya boşuna koymuyoruz onu.
And that has left him in a heap. And he has been fouled there. He knew what was coming.
Sarı.
That's a yellow card.
Yani bunun bana ne faydası olur bilmiyorum ama bir ihtimal belki kırmızıya döner. Son atağım olur.
Looking for the runner.
Son atağı olur.
Now it's Messi. And he's found a way past.
Yedim mi? Of.
Oh, well played, well played.
Çok hayatiydi.
Rodrigo.
Çok hayatiydi.
And the referee brings the first half to a close.
Vallahi ikidir iki dripten alınıyorum. İlk yarı bitiririm dedim ama bayağı dişli rakip çıktı.
Galatasaray come roaring back in quite some style. We've got a very different game now.
Yordu yani beni. Yordu beni. Vallahi yordu beni.
The midway point of the game.
Well, Peter, I'm just thinking of the best way to describe that.
Zorluyor yani, hiç, hiç hakkını yemeyeceğim. Bu arada devre arasıyla birlikte çok hızlı kanalımdan bahsedeyim.
Frantic, um, frenzied.
Kanalımın adı Control Hub X.
It was unmissable and it was irresistible.
Kanalımın içerisinde eFootball videoları, Call of Duty D M Z videoları, Salt and Sacrifice isimli bir oyunun
Forget about the analysis on this one. Just enjoy it.
Galatasaray have ultimately had the better of things in the first half, ahead by the odd goal in three.
videoları ve çeşitli oyunların mini oyun incelemeleri var. Mini oyun incelemeleri iki üç dakikadan ibaret kısa kısa videolar.
It is, of course, far from one. Both managers in pensive mood as they head down the tunnel.
Hemen hızlıca kendinize göre eğlenceli güzel bir oyun bulabilirsiniz.
It is two one here at half-time.
O videoları da izlemeyi es geçmeyin. Ayrıca kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Evet, reklam bitti ama maç başladı tam. Tam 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 ideal oldu. Tam tam ideal oldu.
Substitutions taking place.
That gets things going for the second half.
Şöyle var ya, şöyle oyuna başlayanları deliriyorum ya.
It was well spotted.
Vallahi deliriyorum ya.
For a moment you felt that was going somewhere, but they'll have to go again.
Bu kadar mısın abi? Bu kadar mısın? Santradan ara topu. Bu kadar olamazsın ya.
And it's Gundogan.
They need to play this quicker in transitions like this.
Yanına tık. Ne oldu?
And the whistle's gone, presumably for offside.
Offside mı? Ah be. Kesin de goldü ha. Kesin de goldü. Abi maç çok uzadı ya.
Diaz. He'll try from distance. And it's played forward. It's an inviting looking ball, that.
Ya Allah'ım ya. O nasıl bir aşırtmaydı? Çok çok aşırtılmadı sanki.
And there's no getting past him.
Aşırtım, aşırtmamsı.
It's really well defended.
Aşırtmam trak.
Out to the right. Played back in. De Bruyne. And he was quick to react.
Morata elini göstereceğine koşsan, koşsan topu almıştın.
That's a clever goes in for the header!
Yine mi offside? Ay.
And the assistant referee has his flag raised for offside.
Yine offside. Bu bayağı çok açık ara offside yani. Adam sahanın öbür ucunda bekliyormuş.
Del Piero.
Alırsın.
Good defending there.
Tık.
They've slammed the door in the faces of the opposition.
Tık. Tık.
And here's Morata.
Çok güzel geçtin, yazdı bitti o iş.
Could be in, and the shot!
Yazdı bitti o iş.
It's four!
Orada o topu bu adam çeviriyorsa o adam bu golü atar.
Two up and threatening to pull clear.
Morata. Morata. Bu arada değil abi. Alvaro Morata.
The lightness of step, the sharpness of movement, the certainty of finish.
Konu bitti. üç bir.
Well, from the moment he got involved, he looked as if he'd go all the way.
Şimdi dörde atıyorum hızlı hızlı.
Terrific.
Yeter, çok oynadık. Uzadı yani bu maç. Tadında kalsın. Tadında bırakalım.
Galatasaray go two up and into a position of real strength.
Ver abi topu bana.
The crowd are calling for this to be put to bed.
Ver topu bana.
There's little sympathy about.
Ver topu. Alayım topu. Yalnız bu Manchester United'ın da Galatasaray'dan çektiği nedir ayrı bir konu da. Neyse. Neyse. Tamam. Koydum, bitti.
Drive, hits one! That is certainly not what he had in mind.
Ya. Di Marco.
Galatasaray certainly look a very capable counter-attacking team.
Di Marco. Di Marco.
They're direct, they're quick, and to be honest, they're full of belief that it'll pay off.
Di Marco. Bu değil Bu değil dakika. Hata yapar. Hata yapar. Yapmadı.
Davis plays a sharp little ball here.
Kapat onu. Aldım. Çok güzel.
Bumps him off it and wins back the ball.
Hemen oyna Rodrigo'ya. Rodrigo oyna Morata'ya.
Now looking to orchestrate a counter.
Morata. Ay var ya, son anda. Son anda.
Pedri.
At yanına. Tık bir daha.
Diaz.
Vurdun. Vuramadın. Sen vurdun. Bir şeyler.
He's had a hit!
Gol be. Gol be.
Yes!
Karambolle. Karambolle. Kim attı onu?
And look at his joy! Is this not why we love the game?
Abi Diaz bu maçta ne yaptı? Diaz bu maçta ne yaptı?
Sharp, simple, satisfying.
Hat-trick'ini yaptı. Hat-trick'ini yaptı ve dedim.
He just knew what was on.
Dedim bu maç çok uzadı dedim.
Players like this fella almost have a sixth sense to get themselves in such great potent positions.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
How quick